Evet sevgili öğrenciler, e, yine fen dersinde beraberiz. E, geçen haftaki derslerimizde biz aynalar konusunu gördük, ışığın kırılma konusunu gördük. E, ve bu dersimizde de biraz konuyu pekiştirelim, beraber biraz soru çözelim. Sonrasında da arkadaşlar zaten e, mercekler konusuna geçip üniteyi tamamıyla bitirmiş olacağız. Şu an çok fazla soru çözemiyor olabilirsiniz. Çok normal çünkü kitaplar genellikle aynaları, ışığın kırılmasını, ışığın soğurulmasını ve mercekleri beraber verdiğinden dolayı. Ee, ama şimdi biraz soru çözelim. Yarın da mercekleri işledikten sonra çok daha net bir şekilde göreceksiniz ki soruları çok rahat bir şekilde çözdüğünüzü sizler de fark etmiş olacaksınız. Şimdi küçük bir şekilde hatırlayalım konuyu, sonra sorularımıza geçelim ki e, ben öğrencilerimi biliyorum, evde tekrarlarını yapıyorlardır mutlaka. Ancak ben yine öğretmen olarak bir küçük tekrar yapıp ondan sonrasında devam edeceğim. Çukur aynada arkadaşlar dört türlü görüntü oluşuyordu. Düz ve büyük görüntü ki biz buna ne diyoruz? Dev aynası olduğunu söylemiş oluyorduk. Düz ve cisimden büyük olabilir. Ters ve cisimden büyük, ters ve cisim ile aynı, ters ve küçük. Yani hem düz görüntü hem ters görüntü olabilir. Düzse mutlaka büyük olmak zorunda. Tersse küçük de olabilir, aynı da olabilir, büyük de olabilir diyoruz. Dört farklı görüntü özelliğinden bahsettik. Tümsek aynalar ise cismin E, görüntüsü tümsek aynada nedir? Her zaman düz ve küçük görüntü. Düz ve küçük görüntü olduğunu söylemiş oluyoruz. Bakın aynalarda kesinlikle kırılmadan bahsetmiyoruz. Aynalarda yansımadan bahsediyoruz. Geldik arkadaşlar az yoğun ve çok yoğun ortamdan. Az yoğun demek kişi sayısının az olması gibi düşünülebilirdi, hatırlayın. Tanecik sayısının az olması. Çok yoğun dediğimiz şey tanecik sayısının çok çok fazla olması. Bakın en fazla en fazla ışık boşlukta yayılır. En hızlı boşlukta yayılır. Bundan dolayı güneş ışınları arkadaşlar uzaydan gelip atmosferimize girene kadar çok daha hızlı. Atmosferimize girdikten sonra hava tanecikleriyle karşılaştığı için biraz daha yavaş. En sonunda dünyamıza ulaştığında arkadaşlar sekiz dakika yirmi saniyelik bir süreden bahsediliyor. Ee, biraz daha yavaş oluyor havada. Sıvıda daha yavaş, katıda ise en yavaş yayılıyor.
Bakın en hızlıdan en yavaşa, en hızlı boşluk. Çünkü hiçbir tanecik yok. Işık hiçbir şekilde buradaki gibi çarpmıyor. Hiçbir şey yok. Burada yine havadayken taneciklere çarpıyordu. Hava, boşluk, hava, sıvı ve katı diye devam ediyor. Katının tanecikleri de tabii ki de etkiliyor. Mesela camda arkadaşlar daha fazla kırıcılığın olduğunu, belki daha farklı bir maddede daha fazla kırıcılığın olabileceği karşımıza çıkabilir. Az yoğundan çok yoğuna gelince çok yoğun ne yapıyordu? Ona kızıyordu. Çabuk bana yaklaş diyordu arkadaşlar. Ve normale yaklaşarak kırılıyordu. Az yoğundan çok yoğun ortama geçerken tek bir kuraldan bahsediyoruz. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerken tek bir kuraldan bahsediyorduk. Işık ışınları normale yaklaşarak kırılır. Geldik arkadaşlar çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken. Çok yoğundan az yoğuna geçme üç şekilde karşımıza gelebiliyor. Arkadaşlar çok yoğunda tanecikler kırıyordu. Aza geçince ferahladı. Gitmesi gereken yerden daha uzak yere, yani normalden uzaklaşarak kırılabilir. Eğer biz sınırdan bahsetmiştik, sınırımız boyunca gidince yüzeye sürtünerek geçebilir. Ya da sınır açısından çok daha büyük bir açıyla gelince tam yansımaya uğrayabilir. Sınır açısından tekrar şuradan tekrar edeceğim sorularla, çünkü soru çözmem gerekiyor. Eğer sınır açısından küçük bir dereceyle, küçük bir açıyla gönderiyorsam normalden uzaklaşarak kırıldı. Sınır açısıyla gönderdim, yüzeye paralel gitti, yüzeye sürtünerek gitti. Bazı kitaplar yüzeyi yalayarak gitti diye söylenebilir. Ee, eğer sınır açısından çok daha büyük bir dereceyle, yani çok büyük olmasa da gerek yok aslında, otuzsa otuz bir bile olabilir. Yani sınır açısından büyük bir dereceyle gittiğinde bakın ne yaptı? Yüzeyde tam yansımaya uğramış oldu. İster az yoğundan çok yoğuna, isterse çok yoğundan az yoğuna doksan derecelik dik açıyla gönderirsem hiçbir şekilde ne yapmıyordu arkadaşlar? Doğrultu değişmiyor. Doğrultusu değişmiyor, kırılmaya uğramıyor. Sadece ne yapabilir? Çok yoğunda yavaştı, az yoğunda geçti, hızlandı. Az yoğunda hızlıydı, çok yoğuna geçti, biraz daha yavaşladığını söylemiş oluyoruz. Artık sorularımızı beraber çözmeye başlayalım. Birinci sorumuz arkadaşlar, size süre veriyorum bir iki saniye okumanız için. Şekilde verilenlerden hangileri doğrudur diyor. Bulduk mu cevabı?
Evet, beraber bakıyoruz arkadaşlar. Ee, burada normalimiz, normalle gelen ışın arasındaki e, şu K ile gösterilen gelen ışın, L ile gösterilen yansıyan değil, bakın aynama yansılara özgüydü kırılan ışın. Gelenle normal arasındaki açı gelme açısı, kırılanla normal arasındaki açıya ise kırılma açısı demiş oluyoruz. O yüzden K gelen açı, şunu şöyle kaldırayım, evet. Gelen ışın K, L kırılan ışın, e, beta ile gösterilen ise kırılma açısıdır diyoruz. Evet, geldik ikinci soruya. Herkes okuyor. S ışığının farklı ortamlarda alabileceği yollar verilmiş. S hangi ortamdan hangi şekilde gidemez demiş. Baktık mı? Şimdi arkadaşlar, ortamlar arasında, ortamlar arasında hiçbir şekilde ne verilmemiş? Bakın hiçbir şekilde az yoğun çok yoğun dememiş. Bundan dolayı biz sizlerle her ihtimali düşüneceğiz. Her ihtimali düşüneceğiz. Yani bu az yoğun olabilir, yukarısı çok yoğun olabilir ya da çok yoğun olabilir, aşağısı şey, çok yoğun olup burası az yoğun olabilir. Şimdi ilk önce X ortamına eğer çok yoğun dersem, yukarıya da az yoğun dersem, çok yoğundan az yoğuna giderken normalden uzaklaşarak kırılabilir. Eğer sınır açısıyla gönder, gönderirsem yüzeye paralel yansıyabilir. Normal e, sınır açısından çok daha büyük bir dereceyle verirsem tam yansımaya uğrayabilir. Yani üçün oluşabilmesi için sınır açımız burada. Bakın tam yansımaya uğradığına göre tam yansıma olayı neydi? Sınır açısının e, dan, sınır açısından çok daha büyük bir dereceyle gitmesi. Demek ki sınır açımız kırk dereceden küçük. kırk dereceden küçükse, kırk dereceden küçükse sınır açımız. E, burada tam yansımaya uğradığına göre e, birinci olabilir. Sınır açısıyla gönderdiğimde iki de olabilir. Sınır açısından küçük bir dereceyle gönderdim üç olabilir. Ancak şuraya dikkat edin. Geldiği gibi hiçbir doğrultu değiştirmeden devam etmiş. Bakın fark ettiniz mi? Kesinlikle farklı ortamlar arasında eğer belirli bir açıyla geliyorsa doğrultu mutlaka değiştirmesi gerekiyor. O yüzden dört olamaz diyoruz.
Evet, devam ediyoruz. Aşağıdaki ışın kırılmasıyla ilgili verilen cümlelerden hangisi yanlıştır demiş. Cam ortamından hava ortamı. Cam ne ortamıydı? Çok yoğun ortam. Hava ortamı nasıl ortam? Az yoğun ortamı. Geçen e, ışığın kırılma açısı gelme açısından büyüktür. Çok yoğundan az yoğuna gönderiyorum. Ne yapacak arkadaşlar? Azda ferahlayacak, rahatlayacak. Gideceği yoldan daha geniş bir açıyla şöyle gitmesi gerekirken çok yoğun ortamdan az yoğuna geçince uzaklaştı. Uzaklaşınca gelme açısı, bakın kırılma açısı gelme açısından büyük. Kırılma açısı gelme açısından büyüktür. Doğru mu? Evet. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama gönderilen ışık sınır açısıyla gelirse, sınır açısından büyük bir açıyla gelirse, sınır açısından büyük bir açıyla gelirse tam yansımaya uğrar. Doğru mu? Evet, bu da doğru. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama gönderilen ışın diğer ortama geçemeyebilir. Arkadaşlar, az yoğundan çok yoğuna geçerken tek bir kuralımız vardı. Normale yaklaşarak kırılma, ama mutlaka geçmesi gerekiyor. C yanlış. D'ye de bakalım. Farklı saydam ortamlarda ışık kırılmadan geçebilir. Kırılmadan geçebilir. Neden? Eğer dik gönderirsem ortama, doksan derecelik dik açıyla gönderirsem çoktan aza ya da azdan çoğa hiç fark etmiyor. E, ne yapabilir? Kırılmadan geçebilir. Aynı açıyla gönderilen ışın aşağıdaki ortamların hangisinde kırılma açısı en fazla? Kırılma açısı. Yani ben gelen ışınım olacak. Gelen ışınım olacak. Normalimi çiziyorum. Kırılma açısının çok daha büyük olduğunu söylüyor. Bakın kırılma açısının gelme açısından çok büyük olduğunu söylüyor. Demek ki arkadaşlar burada ne var? Ben çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçecek. Su çok yoğun, hava az yoğun. Olabilir mi? Olabilir. Hava az yoğun, cam çok yoğun. Olamaz. Ne yapması gerekiyordu çoktan aza? Su arkadaşlar cama göre az yoğun. Bakın illa havadan suya olmasına gerekmiyor. Sudan cama da olabilir arkadaşlar. Su cama göre nedir? Az yoğundur ama su havaya göre çok yoğun olabilir. Bu konuda bakın e, iyice dikkatli dinlemeniz gerekiyor. İlla sudan havaya değil, sudan cama da geçebilir. Az yoğun, çok yoğun. Hava az yoğun, Su çok yoğun. Dikkat edin, her B, C ve D şıkları az yoğundan çok yoğuna geçerken cevabımız A şıkkıdır. Çok yoğundan az yoğuna geçtiğini söylemek zorundayız. Bu soruyu iki saniye bekleyeceğim, şey, bir dakika bekleyeceğim. Sizlerin yapmasını istiyorum. B ortamının yoğunluğu A ortamının yoğunluğundan büyüktür. Yani B'ye çok yoğun demiş, A'ya az yoğun demiş. Hangi yolu izler? Hızlı bir şekilde istiyorum. Cevaplarınızı göreceğim şimdi. Beraber yapalım mı? Az yoğundan çok yoğuna gelen ışın ne yapması gerekiyordu? Geldiği ortama geri gidemez. Bu çok yoğunun özelliği. Ee, tam yansımaya uğrayamaz. Bu çok yoğundan az yoğuna. Ne yapacak? Azdan çoğa giderken, evet cevaplarınız baya baya geliyor. Ee, normale yaklaşarak kırıldığını e, söylemiş, söylemiş olalım. Evet, şuradan bakalım. Cevaplarınız gelmiş. Ne olacak? Azdan çoğa geliyorsa çok yoğun onu ne yapacak arkadaşlar? Normale yaklaştırarak kıracak. Cevabımız ne olmuş olacak? D şıkkı olacak. B ortamının yoğunluğu A'dan büyük olduğu için. Devam ediyoruz. Işığın bir prizmada renklerine ayrılması ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Işık arkadaşlar prizmada, bakın gökkuşağının oluşumu, ışık prizmasındaki o renklere ayrılma tamamıyla kırılma olayının sonucunda meydana geldiğini söylüyoruz. Devam ediyoruz. Yine siz, sizlere bırak, bırakıyorum. Şöyle biraz daha yukarıya. Evet. Sizlere bırakıyorum. Ee, yukarıdaki, yandaki, yukarıdaki kırılma olayı ile ilgili hangisi doğrudur? Yaptık mı arkadaşlar? Cevaplar arttı. Evet, bekliyorum arkadaşlar. Beraber yapalım. Normalde ne yapması gerekiyordu? Bakın şu şekilde devam etmesi gerekiyor. Bakın normalim şu. Tırtıklı yapıyı gördük. Şöyle gitmesi gerekiyordu. Ama ne yaptı? Normale yaklaştı. Normale yaklaştığımız kural neydi? Az yoğundan çok yoğun ortama geçtiğinde normale yaklaşıyordu. O zaman ikinci ortamın yoğunluğu daha azdır demiş. Doğru mu?
Yanlış. Çünkü normale yaklaşıyor. Gideceği doğrultu burasıydı. Ama biraz daha yaklaştı. Azdan çoğa doğru geldi. İkinci ortamın yoğunluğu daha az demiş, yanlış. Işık birinci ortamda daha hızlıdır demiş. Az yoğun ortamda daha hızlı. Çok yoğun ortamda daha yavaştır. Bu da doğru. Birinci ortam cam ise ikinci ortam hava olabilir. Birinci ortam çok yoğun demiş. İkinci ortam cam havaya göre daha yoğun. Çok yoğun ortam hava, az yoğun ortam demiş. Tam tersi olacak. Cevabımız o yüzden yalnız ikidir. Devam ediyoruz. Sekizinci soru. Mercek yapmışız. Ee, evlerin dış kapılarında gelen kişileri görebilmek için gözetleme deliği, o e, kapılarımız dışarıdaki en dış kapımızda e, gözetleme deliğinde kullanılan e, ne kullanılır diye sorduk. Nedir arkadaşlar? Biz ne yapmamız lazım? Kapının arkasındaki herkesi görüntülememiz gerekiyordu. Küçük bir alan ama herkes, acaba sadece Ayşe teyzem gelmemiş, işte Ali amcam da gelmiş, şu dayım da gelmiş derken herkesi görmem gerekiyor. O zaman herkesi düz görmem gerekiyor ama küçük görerek herkesi görmem gerekiyor. Aynı arabaların altını e, kontrol amaçlı kullanılan küçük bir ayna ama bütün arabanın altını kontrol edebiliyorduk. O yüzden düz ve küçük görüntü tümsek ayna olarak devam ediyoruz. Evet, geldik onuncu sorumuza arkadaşlar. Şekildeki ışın aynayla yaptığı açı altmış derece. Çok önemli. Sevgili öğrencilerim, bizden e, aynadan sonra ışın istiyor. Bakın bu kırılma değil, aynayla alakası var. Yansıyan ışını söylüyor. Yansıyan ışın. Burada sizlere özellikle bu konuyu anlatırken dedim ki sizlere dikkat edin. Gelen ışın, gelen ışı, e, gelen ışın aynaya çarptıktan sonra normalle arasındaki açıya gelme açısı diyoruz. Burası değil. Şurası arkadaşlar, gelme açısı burası. Yani, yani benim gelen ışınla normal arası, normal yüzeye, normal yüzeye doksan derecelik dik açıyla geliyordu. doksan derecelik dik açıyla geliyordu. O zaman burası altmış derece ise arkadaşlar, şurası doksan derece olmak zorundaydı. altmış ise gelme açım kaçtır? otuz derece. Gelen düz aynaya gelen otuzsa yansıyan da otuz olmak zorunda. Cevabımız B şıkkıdır diyoruz. Aynalarda gelen ışın, yansıyan ışın, gelme açısı, yansıma açısı, kırılmalarda gelen ışın, kırılan ışın, gelme açısı, kırılma açısı, bunları bilmeniz gerekiyor. Yansıtma görevi sadece aynalara özgüdür diyoruz bizim soru babında. Kırıcılıkları farklı olan K ortamından L ortamına ışın gönderiliyor. I ışığı şekildeki yollardan hangisiyle kesinlikle izleyemez? Sıkıntı mı var?
Altıncı soruda takılmıştım ben de. Şu anda geldi herhalde. Kontrol edelim.
Ee, ben problem vardı. Tamam. Şimdi e, bakıyorum kırıcılıkları farklı olan K ortamından L ortamına gönderiliyor. K ortamının ya da L ortamının az yoğun ya da çok yoğun olduğu hakkında bir bilgi yok. O zaman eğer eğer burası az yoğun, burası çok yoğunsa, azdan çoğa doğru gidiyorsa normale yaklaşarak kırılabilir. Bu defa burayı çok, burayı az dersem arkadaşlar. Normalde gitmesi gerekiyordu. Uzaklaşarak gidecek ama şöyle bir açı yok. Şu doğrusal gelmiş. Bakın şu doğrusal gelmiş. Kesinlikle aynı ortamlarda hiçbir şekilde ortam farklı olunca hiçbir şekilde arkadaşlar ne yapmayacak? Ee, aynı doğrultuda gidemeyecek. üç gitti. beş kesinlikle gidemez. Bu şekilde kesinlikle gidemez. Ama sınır açısıyla gönderirsek, yüzeye çok yoğundan az yoğuna gönderirsek yüzeye paralel gidebilir arkadaşlar. Ya da tam yansımaya uğrayabilir. bir, iki ve dört olabilir. O zaman üç, beş ve altı ne yapamaz? Olamaz diyoruz. Bakın bu soru çok çok önemli bizler için. Neden? Çünkü bana az yoğun ya da çok yoğun dememiş. O zaman ben ihtimallerin hepsini düşüneceğim. Az yoğundan çok yoğuna da düşüneceğim. Çok yoğundan az yoğuna da. Azdan çoğa normale yaklaşarak kırıldı. Çoktan aza sınır açısıyla gitti. Tam yansımaya gitti. Bunları da düşünmek zorundayım. Bilginiz olsun. Geldik arkadaşlar. Burada sorumuzda on ikinci sorumuzda altmış derece gelme açısı, otuz derece kırılma açısı. O zaman normale yaklaştı. altmıştan otuza düştü. Normale yaklaştıysa demek ki ortamım az yoğundan çok yoğuna gelen bir ışından bahsediyoruz. Hangileri doğrudur? K ortamı L ortamına göre daha yoğundur. Doğru mu? Hayır. L ortamı, L ortamı K ortamına göre daha yoğundur demiş. Evet, doğru. K ve L ortamlarının yoğunlukları eşittir. Eğer yoğunlukları eşit olmuş olsaydı hiçbir şekilde doğrultu değiştirmemesi gerekiyordu. Ama ortamlarda doğrultu bu şekilde devam etmesi gerekiyordu. O yüzden yoğunlukları kesinlikle eşit değildir. Yalnız ikide devam ediyoruz. on üçüncü soru. üç düzlem ayna verilmiş. Şekildeki çizilmiş. Hangileri doğru çizilmiştir? Şimdi unutmayın. E, normal yüzeye doksan derecelik dikti. Normalim şurada yansıma açımız altmış derece. Burada kırk beş derece gelme ise kırk beş derece yansıma açısı olması gerekiyordu. Ama kırk beş, otuz beş, otuz daha kaç derecedir arkadaşlar? yetmiş beş derecedir. yetmiş beş derecedir burada. Bu olabilir mi? Olamaz arkadaşlar. İki yanlış çünkü doksan derece olmak zorundaydı. Gelme açısı burası değil arkadaşlar. Bakın unutmayın, ayna ile arasındaki açı değil. Gelen ışınla normal arasındadır. altmış ise buraya doksan olabilmesini otuz kalması lazım. altmış ise buranın da otuz olarak kalması gerekiyor. O zaman gelme açısı otuz, yansıma açısı otuz. E doğal olarak bu da olabilir. Cevabımız arkadaşlar hangisi doğru çizilmiştir diyor. Ee, burada şu var, normali çizmemiş bakın. Yalnız üç olacak. Burada arkadaşlar şurada dikkat edelim tekrar beraber. Burada bize normale gönderilen bir ışından bahsediyor. Normale gönderilen dik geldiyse düzlem aynalarda, şöyle düzlem aynalarda gönderilen ışın tekrar kendi üzerinde eğer doksan derecelik gönderildiyse doksan derecelik tekrar üzerinden yansıması geldiği gibi geri dönmesi gerekiyordu. Yalnız üç e, ve sorularımıza devam edeceğiz. Bu hafta mercekleri de işlemiş olacağız. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi dersler diliyorum sevgili öğrencilerim.